Allah helal olsun sana hemşerim. Ben bu kadar gezerim, sen bizi Şiraz'ı böyle ayarlayan daha görmedim. Ne yapalım ya? Hadi bizim Tosun Paşa. Tosun Paşa nerede ya? Kardeşlerim, hepinize saygılar. Şeref verdiniz. Allah'ına kurban, gel. Gözlerimin karası da yüreğimin yarası. Gözlerimin karası, yüreğimin yarası. Nasıl geçti diyeyim İstanbul macerası. Nasıl geçti diyeyim İstanbul macerası. Trabzon'dan çıktım yolla, gözlerim dolla dolla. Trabzon'dan çıktım yolla, gözlerim dolla dolla. Evlenmek niyetiyle ben gittim İstanbul'a, ben gittim İstanbul'a, ben gittim İstanbul'a. Evlenmek niyetiyle ben gittim İstanbul'a, ben gittim İstanbul'a, ben gittim İstanbul'a. Tamam, var mı? Ay İstanbul, İstanbul, oldun bana su yolu. Ay İstanbul, İstanbul, oldun bana su yolu. Vuruldum bir güzellem, şaşırdım sağı solu. Vuruldum bir güzellem, şaşırdım sağı solu. Kimsenin haberi yok, yandı çıktı ortalık, hiçbir yere benzemez Kartal'daki sevdalık. Dedim ya kız olayım seni bana verene, Kartal otobüsüyle yolladı Güngören'e. Kıyın nikahımızı, yetti canıma yetti, otobüste giderken sevdalık devam etti. Dedim haydi gidelim bizim Karadeniz'e. Mavim deyi bozuldu, sinirli baktı bize. Dedim kardeş ne oldu, kafan nereye bozuldu? Bizim otobüste de yatak odan mı oldu? Hepsini kardeşim zamanım yok demeye. Girdik ondan kol kola gittik yemek yemeye kocaman İstanbul'da. Gizli gezerdik gizli, lokantanın sahibi bizim Karadenizli, bitmiyor çilelerim, camilerimi soydum. O yedi kıymalıyı, ben baktım ona toydum. Dedim ya kız olayım sen durduğun yapıya, Güngören'de bindik, biz döndük Topkapı'ya. Ha bu gözleri kör olsun, yalan değilsem size. Topkapı'da gezerken Musa rastladı bize. Onun boyları uzun, benim boylarım kısa. Yabancı değil dedim, bu Musa bizim Musa. Hem acıda hem hoşa nikahımızı kıysak nikahımızı. Tövbe! Horon mu yapalım? Çok da kusura bakma. İşte horon yapalım, zaman yok.